Türkiye'de yetişen fıstığın yüzde kırk ikisi Şanlıurfa'mızda yetişiyor. Bir fıstık ağacın yetişmesi on beş yıl ancak ürün elde ediyoruz. Bundan dolayı aldığımız bir duyuma göre ithalat, fıstıkta ithalat olacak. Bunu kesinlikle kabul etmiyoruz. Zaten bu yıl e, bir tarafta don, bir tarafta kuraklık, bir tarafta ağaçlarımızın kuruması, bir de e, ithalat üstüne girince çiftçilerimiz çok zor durumda. E, Sayın Cumhurbaşkanımıza seslenmek istiyorum. E, bir an önce bu ithalatın olacaksa da durdurmasını özellikle rica ediyoruz. Çiftçilerimiz çok zor durumda. Kuraklıktan dolayı, dondan dolayı çok zor bir yıl geçirdik. E, bizi de sesimizi duysunlar. Sayın başkanlarımız da ayrı açıklama yapacaklar. Özellikle çiftçilerimiz sabahtan beri bizi sıkıştırıyorlar olmaması için.
Zaten son iki yılda kuraklık etkisinde kalan üreticilerimizin mağdur olduğu ve iki bin yirmi dört yılında fiyatların çok düşük olduğu bir dönemde kimseden ses çıkmazken iki bin yirmi beş yılı içerisinde yine bir fıstık, bir tarafta kuraklık, bir tarafta da donun zarar verdiği, bu yıl çiftçiye yine zarar ederken baklava üreticilerinin çiftçinin bu mağduriyetini hiçe sayarak kendi kar oranlarını artırmak hedefliyorlar. Bu yılda üreticilerimiz ve fıstık tüccarlarımız az da olsa para kazandığı bir dönemde bu defa da üç beş tane baklava baronlarının ortaya çıkıp haykırması kadar yanlış bir şey yoktur. Fıstık üreticilerimizin ve tüccarlarımızın alın terine karşılık bir saygısızlıktır. Geçen yıl fiyatlar iki yüz iki yüz elli olduğu zaman da yüzde üç yüz, yüzde dört yüz para kazanan baklava firmaları bugün, e, kararlarını alarak bazı, e, bugün karlarını bazı alması üzerine çıkıp fıstık ihalatı, ithalatı talep etmekleri bizlere yapılmış çok büyük bir haksızlıktır. Baklava fiyatlarının yüksek gittiklerinde biz de çıkıp yurt dışından fıstık mı ta-, ithal edelim? Bunun kadar yanlış bir şey yoktur. Bu talebimizin gerek bakanlıkça ve, e, diğer kurumlarca değerlendirilip en kısa zamanda ithalat edilecek olan fıstığın da önüne geçip gerek üretici, fıstık üreticilerimizin gerekse de, e, tüccarları da, e, hesaba alaraktan sadece üç beş tane baronun değil, on binlerce kişinin ekmek teknesi olan bu fıstıkla ilgili olan sektörün de, e, derhal iyileştirip kendilerine destekli olmalarını bekliyoruz. Saygılarımı sunuyorum.
Maalesef çok sıkıntılı bir konuyla karşınıza çıkmış olduk. Bizim en büyük sıkıntımız üreticiler olarak Bizim yanlış anlaşılmamız. Biz buradan sizin aracılığınızla Sayın Bakanımıza, bakanlığımıza ve yetkililerimize seslenmek istiyoruz. Lütfen böyle ciddi konularda ziraat odalarımızla, üretici birliklerimizle, esnaf odalarımızla birlikte hareket edilmesi, konunun gerçeklerin bizden dinlenmesi bizim en büyük önceliğimizdir. Şu anda bakanlığımız konuyla ilgili gerçekten yanlış bir bilgi içerisinde ve bu yanlış bilgi üzerinden bir operasyon yapma gayretinde. Biz bunu asla ve asla kabul etmiyoruz. Benim üreticimin kanı yerde sevgili arkadaşlar. Malumunuz bu yıl kuraklık geçti. Ağaçlarımız bırakın mahsulü, ağaçlarımızın kökleri kurumaya başladı. Biz ağaçlarımızı kurtarma derdine düşmüşken geçen yıl fiyatlar iki yüz T L civarında olup fıstığımız yerinde, yerde sürünürken bu yıl biraz fıstık fiyatları düzeldi. Ancak bildiğiniz gibi kuraklıktan dolayı ve yok yılı olmasından dolayı bizim zaten geçen yıla göre mahsul, elde etmiş, etmiş olduğumuz mahsul yüzde yirmi civarında. Bizim bu sene elde etmiş olduğumuz bütün yüksek fiyatlara rağmen fıstıktan elde etmiş olduğumuz gelir ancak ve ancak bizim mazot, gübre, ilaç ve diğer masraflarımızı kurtaracak pozisyonda. Şimdi bakanlığımıza giden bilgiler bu fıstığın üreticinin elinden çıktığı yönünde, sadece tüccarın elinde kaldığı yönündedir ve bu gerçek değildir. Bizim şu anda fıstık üreticimiz yeni yeni hasat döneminde biliyorsunuz kırmızı kabuklu fıstık dokuz on, dokuz on beşte hasata başlanır. Şu andaki fıstık halen bizim üreticimizin elinde ve bu mağduriyet gerçekleşirse en büyük mağduriyeti de bizim üreticimiz yaşayacaktır. Biz buradan gerçekten spekülasyon yapmıyoruz, demagoji yapmıyoruz. Üreticimizin gerçekten haklarını savunmaya çalışıyoruz ve bakanlığımızın da bizlerle diyalog haline girmesi, bizlerle diyalog halinde bu işin sonuca vardırılması yönündedir. Hepinize saygılar sunuyorum.